Dolayısıyla ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin onuncu sıraya yazdığım andan itibaren bana Boğaziçi Fizik Öğretmenliği'nin de Bursa Uludağ Üniversitesi'nin de eğer sıralamaları bu tarz olursa, bu şekilde olursa gelme ihtimali zaten yok. Bu yüzden ölü tercih diyoruz. Yani ben bunları aslında listemden çıkartsam da çıkartayım, bir şey kaybetmiş olmuyorum. Ama kalsın diyorsanız, içimizde kalmasın ne olur ne olmaz diyorsanız tercih listenizde kalmasında bir problemi yok. Yeter ki sırf, sırf, sırf ölü tercih oluşturmamak için başarı sırasına göre bir tercih listesi hazırlamayın. Tercih listesi her zaman ama her zaman istek sırasına göre hazırlanır. Yani her üstteki okul bir altındakinden daha çok istediğiniz okul olmak zorunda. Okul ve bölüm olmak zorunda daha doğrusu. Başarı sırasına göre yazıp tercih yaparsanız yedinci tercihiniz gelir ama çok istediğiniz okul onuncu tercihte kaldığı için çok istediğiniz bir okula gitmek yerine puanı daha yüksek ama az istediğiniz bir okula ya da bölüme gitmek zorunda kalırsınız.